Ne oldu anne? Ne oldu bir tane? Heh. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Ha? Fırıldak nereye gitmek istiyorsun? Dışarı mı çıkacaksın? Ha? Anneciğim dışarı çıkamazsın. Yavrum. Yavrum. Heh. Sinek mi gördün? Heh. Kafayı çevirdin. Annem ben sizi dışarı salamam. Ben sizi çok seviyorum. Üşümenizi istemiyorum. Tamam mı anneciğim? Lütfen beni kırma. Tamam mı? Sıkılma. Sıkılma anneciğim. İki ay sonra rahat edeceksin. Ben güzel olunca salacağım yine sizi. Tamam mı? Tamam mı? Fırıldak. Tamam mı diyorum, tamam mı? Ha? Dört dönüyor. Dört dönüyor. Beni sal, beni sal. Biraz zor geçecek tabii ki kış ama çocuklar için yapacak bir şey yok. Beni kandırdı. Hava aslında güneşli ama rüzgarlı. Oy oy oy. Oy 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 oy. Pıt. Yerleşme oraya, alacağım seni içeri. Bak kaçıyorsun değil mi? Neredesin? Neredesin?